Öncelikle şunu bir e, net anlamak lazım. Yani ben e, çok kıymetli bir şey olduğunu düşünüyorum. Bir insanın tuvalete gidememesi e, kadar zor ve hayat konforunu bozabilen başka bir şey olamaz.
Olamaz.
Zaman zaman eminim hepimiz e, kabızlık çekiyoruzdur ama e, sindirim gerçekten nasıl gelişiyor, nasıl oluşuyor ve yani büyük abdestimiz nasıl oluşuyor?
Şöyle oluşuyor Halit Hocam, aslında sindirim ağızda başlıyor. Yemeği ağzımıza attığımız anda çiğnemeyle birlikte ve tükrük salgısıyla birlikte sindirimin ilk aşamaları başlıyor. Biz çok hızlı hızlı yersek, çiğnemeden yutarsak sindirimin ilk kısmını iyi bir şekilde halledememiş oluyoruz. Sonra ağızdan sonra yemek borusundan mideye iniyor ve midenin içinde yiyecekler çalkalanarak aynı zamanda e, diğer enzimlerle karışarak sindirim devam ediyor. Sonra ince bağırsaklara iniyor. Yine pankreas ve safra salgılarının etkisiyle daha da çok parçalanıyor ve kalın bağırsağa geçiyor. Kalın bağırsağa geçtiği andan itibaren
Evet, ince bağırsaktan geçti, kalın bağırsağa geldi. Burada çekum denilen bir bölgede aslında anatomik olarak kalın bağırsağın başlangıcında. Durduralım burada. Sonra kalın bağırsakta...
hareketler oluyor. Kalın bağırsağın içinde yavaş yavaş ilerlerken aynı zamanda suyu çekilmeye başlıyor.
Evet.
Çünkü çok miktarda, çok volümlü bir e, dışkı geliyor buraya. Giderek bütün kalın bağırsakları yaklaşık iki metre geçene kadar bayağı bir suyu çekiliyor.
Durduralım. Durduralım burada. Şimdi burada anladığım kadarıyla su çekilirse, şimdi biz eğer posa neden önemli, neden önemli? Herhalde burada birazcık da devreye giriyor. Siz bir şeyin suyunu çektikten sonra eğer geride kalan posa yoksa o zaman e, dışkının e, hacmi de küçük ve ta, taş gibi oluyor.
Taş gibi oluyor. Hacmi de küçülüyor.
Yani sertleşemiyor.
Sertleşiyor giderek. Evet.
Bağırsakta anladığım kadarıyla e, dışkının birazcık hacminin geniş olması lazım ki bağırsak kontraksiyonuyla, kasılmasıyla rahat bir dışkılama yapılabilsin.
Rahat bir tuvalete çıkalım. Evet, çok doğru hocam. Eğer lifli olursa bağırsakta biraz daha volümlü bir dışkı oluyor ve biraz daha sulu bir dışkı oluyor ve tuvaletimizi yapmak kolaylaşıyor. Ama taş gibi olursa, çok az su içersek ya da çok beklerse kalın bağırsaklarda dışkı o zaman çok sertleşiyor. Giderek tuvalete çıkmak daha bir zor hale geliyor.
Şimdi burada e, bütün bunlara sebep olan mekanizmayı merak ediyorum. Aslında tek bir sebebi yok herhalde yani.
Tek bir sebebi yok, evet.
Veya ne kadar kalırsa, ne kadar sürede orada olursa biz bu işe kabızlık diyeceğiz.
Şimdi şöyle hocam, mesela haftada üç ile günlük üç arasında tuvalete gitmek normaldir. Ama haftada üçten daha az kere büyük tuvalete çıkıyorsak, yani üç günde bir, dört günde bir çıkmaya başladıysak büyük tuvalete, o zaman biz buna kabızlık diyoruz. Eğer çok yavaşsa bağırsak hareketi, sürekli hareketsiz bir iş yapıyorsak, sabahtan akşama kadar bilgisayarın başında oturup hiç hareket etmiyorsak gün içinde, sıvıyı ve lifli gıdaları da az tüketiyorsak o zaman bağırsakların içinde bu bekleme süresi artıyor.
Bir de dediğiniz gibi bu rektum dediğimiz bağırsağın son kısmına geldiği zaman bizde tuvalet hissi uyanır. Beyne komut gitmeye başlar. Tuvaletin geldi, tuvalete git. O durumda tuvalete gitmeyip biz tutarsak, ya şimdi işim var, toplantıdayım, gidemem bilmem ne. Rektumun içinden e, kaka yukarı kaçmaya başlıyor. Tekrar bağırsağın içine geri dönüyor.
Nasıl geri...
Evet, geri gidiyor. Bu rektumda sürekli dışkı durmuyor. Bir geldi, tuvalet hissimiz uyandı, tuvalete git komutunu verdi. Ama tuvalete gitmedik. O zaman bu rektum boşalıyor ve tekrar yukarı çıkıyor dışkı.
Şöyle bir hızlıca nedenler tablosuna da bakalım. Hocamın bahsettikleri de var. Bir, yeter, yetersiz lifli beslenme, yetersiz hareket, süt ürünlerinin fazla tüketimi, belli ilaçlar, yetersiz sıvı alımı, altta yatan sağlık durumları, sürekli seyahat etmek ve son olarak tuvalet tutmak.
Tuvaletimiz
Yani tuvalet tutmak da aslında tehlikeli bir şey yani.
çok tehlikeli, evet. Tuvaletimiz geldiği zaman gitmemiz lazım.
Peki bu işin rutinini nasıl oluşturacağız? Yani insanlara hep mesela önerdiğiniz bir şey de var. Yani günün belli bir saatinde kendinize ödev gibi şey yapın. Ee, o saatte işte tuvaletinizi yapmaya özen gösterin. Bu kimisi için kahvaltıdan sonra, kimisi için akşam yemeğinden sonra ama bu planı, bu düzeni nasıl oturtacak bir insan?
Genellikle sabahları bağırsak hareketleri daha fazladır. Yani sabaha karşı uyanmaya doğru bağırsak hareketimiz daha fazladır. Dolayısıyla sabah kahvaltıdan sonra ideali gidip tuvalete bir on on beş dakika oturmak. Ramazan ayında iftardan sonra, karnımız doyduktan sonra, çünkü e, yemeği yediğimiz zaman mideye e, yiyecekler gelir gelmez bütün bağırsaklarda hareket başlıyor ve ilerlemeye başlıyor yiyecekler. Dolayısıyla yemekten sonra bir tuvalet ihtiyacı olur. Karnımız doyduktan sonra gidip tuvalete oturmalıyız.
Evet, şimdi burada şöyle göstereyim anatomik maket üzerinde de şu görmüş olduğumuz aslında burada bu karaciğer, karaciğerin hemen altında gölgesini görüyorsunuz. Midenin büyük kurvatürü, yani midenin büyük dönüş kısmı veya büyük e, dairesel kısmı. Onun komşuluğunda hemen bakın altında şu gri olan şey ve bu köşeden e, gelen bölge ise kalın bağırsağımız.
Evet.
Dolayısıyla mide genleştiği zaman aynı zamanda bağırsaklar mesela böyle dokunduğunuz zaman dokunduğunuz yerde bile hareketi başlayabiliyor. Bir peristaltik hareket başlıyor. Bu, bu bağırsağın bir refleksi anladığım kadarıyla.
Doğrudur.
Dolayısıyla mide dolduğu anda mideden bağırsaklara yansıyan da bir böyle bir e, hareket oluyor.
Hareket oluyor.
Muhtemelen o refleksle de biraz hareketleniyor.
Aynen doğrudur hocam. Evet, doğrudur. Bu şekilde sindirimimiz devam ediyor. Ee, bağırsakların içinde yer alanlarda hareket edip kalın bağırsağa doğru ilerliyor. Kalın bağırsak hareket ediyor ve dışkıyı rektuma doğru gönderiyor.
Evet, altta yatan sağlık durumu veya ilaç kullanımı. Hangi ilaçlar veya hangi sağlık sorunları kabızlığı e, sebep olabilir ve biz eğer kabızlık yaşıyorsak da alt, yani bir şeyleri suçlamak e, için baktığımızda yemeği suçlayamıyorsak, işte hareketsizliğimizi şey yapamıyorsak, tuvaletimizi tutmuyorsak ne gibi bir şey aklımıza gelmesi lazım?
Mesela Parkinson hastalarında E, bağırsak hareketleri azalmıştır. Bazı nörolojik hastalarda bağırsak hareketlerinin azaldığını görüyoruz. Bunun dışında diyabette uzun süre kontrolsüz diyabet giderse o zaman da gerçekten bağırsakların e, sinirsel fonksiyonlarında azalma ve bağırsakların hareketlerinde azalmayı görüyoruz. Diyabet kontrollüyse, kan şekerimiz güzel gidiyorsa sorun yok ama mutlaka diyabet iyi kontrol altında olmalı.
Peki mesela Ramazan ayındayız. İşte e, oruç tutarken e, genelde birinci haftada belki çok fazla algılayamayabiliyoruz ama sonrasında tedrici olarak e, hem hacimsel hem de e, işte karakter açısından e, dışkımızda ciddi değişiklikler de olabiliyor.
Olabilir.
E, bunun sebebi sadece işte iki öğün yemek falan olduğunu düşünmüyorum. Çünkü normalde de iki öğün beslenen insanlar oluyor. Bu dönemde özellikle e, sık karşılaşmamızın sebebi nedir acaba?
Bence sıvı alımının su içmenin az olması olabilir. Günde ideali en az iki litre, ideali üç litre su içmeliyiz.
Bunu zamana mı yaymak lazım?
Zamana yayabiliriz. Hani Ramazan'da iftarla sahur arasında iki üç litre suyu içersek sorun yok. Ve aynı zamanda sebze meyveden zengin beslenirsek sorun yok. Sadece öğünlerimizi biraz daha akşam saatlerine yaymış oluyoruz ama yeterli lifi alırsak ve yeterli suyu içersek burada kabızlıkla ilgili bir problemle karşılaşmayacağız diye düşünüyorum.
Peki gıda özeline baktığımız zaman, yani burada masamız var, masayı ikiye ayırdık. Arttıran e, kabızlık şikayetine e, sebep olanlar veya iyi gelmeyen e, durumlar ve iyi gelen e, gıdalar diye. Bu neden böyle grupluyoruz ve öncelikle sebep olan şeylerin üzerine bir konuşalım.
Şimdi daha çok e, et ürünleri, sakatat ürünleri, işlenmiş gıdalar bağırsaklarda posa oluşturmuyor. Dolayısıyla bağırsaklarda bir hacim oluşturmuyor ve daha çok e, sert tuvalet yapmamıza sebep oluyor. Dolayısıyla bunlar kabızlığı tetikleyen yiyecekler oluyor.
Dolayısıyla e, bu tip gıdalardan biraz uzak kalmak değil, bunları yerken dengelemek lazım mutlaka.
Uzak durmalı. Az tüketelim. Dengelemek lazım. Evet, aynen öyle hocam. E, brokoli, kereviz, kuru incir, kuru kayısı, bunlara bakacak olursak bunlar bağırsaklarda neredeyse çok az parçalanarak bulunuyor kalın bağırsaklarda ve kalın bağırsağa su çekilmesine sebep oluyor. Dolayısıyla hacimli bir tuvalet, rahat bir tuvalet yapmamızı sağlıyor.
Evet, e, mesela işte keten tohumu ve yulaf ezmesi de koymuş arkadaşlar buraya. Şimdi keten tohumu zaten kendisi bile e, bazen öğütülmemişini yerseniz dışkınızda aynen kaldığını kaldığını görürsünüz.
Kaldığını görüyoruz.
Bu ne demek? Yani benim, ben aslında vücudumdaki asitle onun lifini sindiremiyorum da demek.
Evet, çok doğru hocam.
Ama mesela üzüm yediniz mi? Enginar, enginarın içi nasıl adeta süpürge gibi. Yani e, siz e, böyle bir e, şey, hatta süpürgemiz de var burada. Onu da hemen şöyle göstereyim. Şimdi bağırsaklarınızın içinde İşte gıda artıkları var, belki toksinler var, sıvılar var vesaire, birçok e, şey oluyor. Orada gece boyunca yatıyor, kalıyor. E, eğer siz uzun süre tuvalete de gitmezseniz e, ve tuvaletinizi tutuyorsanız eğer de o zaman bunlar taşlaşma gibi durumlara yol açabiliyor. Ama ne dedik? Buraya bir hacim kazandırmak lazım. Bunun genleşmesini sağlayıp rahat bir şekilde çıkmasını sağlamak gerekiyor. Bunu yapabilmek için bir defa arkadan yani lifli bir şeylerle ya hacim büyüteceksiniz ya da adeta süpüreceksiniz. Lifli besinler bağırsak süpürgesi gibi herhalde.
Aynen öyle. Öyle, doğru hocam. Hepsini birlikte atılmasını sağlıyor. İçeride kalan artıkları da toplayarak onları götürüyor, temizlemesini sağlıyor.
Evet, yani adeta burada görmüş olduğunuz gibi toparlanıyor. Ondan sonra bunların gayet güzel bir şekilde atıldığını da görüyorsunuz ve e, sonunda da bu, bu şekilde de e, artık vücudunuzu da terk etmiş oluyor diyebiliriz, değil mi? Ondan sonra dolayısıyla vücudunuza süpürge lazım mı? Her zaman lazım. Süpürge gıdalarımız ne? Yani kısacası bağırsaklarımızın hareketlenmesini, e, işte vücudumuzdan dışkıları, dışkıyı rahat bir şekilde atabilmemizi sağlayan gıdalar da bunlar diyebiliriz kısacası.
Evet hocam.
Peki sizden gelen sorular var. Değerli hocam yanıtlıyor şimdi onları.
Merhabalar hocam. Ee, ben Ramazan'ın ilk günlerinde ba- bağırsak ve sindirim problemiyle ilgili bazı sıkıntılar yaşıyorum. Bununla ilgili yapmam gereken nedir? Sizden öğrenebilir miyim? Çok teşekkürler.
Evet. Peki bu dönemde ona dikkat etmesini söyleyeceğiniz anladığım kadarıyla sıvı.
Bol sıvı içmesi, komposto suyu olabilir, kuru kayısı, kuru incir. Kompostonun kendisi, içindeki taneleri de bağırsakları hareketlendirecektir. Ispanak, pırasa, semizotu, enginar, bol yeşil sebze meyve yiyeceğiz. Ancak bu şekilde tekrar normal bağırsak hareketine kolayca sahip olabiliriz.
Peki ikinci sorumuzu alıyoruz.
Bağırsak sorunlarım için orucumu önce meyveli komposto ile açıp biraz bekledikten sonra yemek yiyorum. Acaba doğru yapıyor muyum? Cevaplarsanız sevinirim. Teşekkür ederim.
Tabii, valla çok doğru yapıyor bence. Suyla, meyveli kompostoyla açmak en güzel şey.
Kan şekerini hemen dengelemeyi tercih etmiş vallahi.
Hemen dengeliyor.
<laughs> Evet, olabilir gerçekten. Ee, bunu da birazdan anlatıyor olacağım. Bununla ilgili de bir e, ufak bir maketimiz daha var. E, bu neyi kastettiğimizi söyleyeceğiz orada. Bir sonraki sorumuza da geçiyoruz şu anda.
Merhaba hocam, kabızlık önleyici çaylardan kullanıyorum. Ee, bunun herhangi bir sorunu olur mu benim için ilerleyen zamanlarda bir faydasını görebilir miyim? Çok teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, kabızlık önleyici çaylar. Yani aslında baktığınız zaman adını vermek istemiyorum. Vücudunuz e, fit olsun diye veya işte vücudunuzun şekli korunsun diye artık yani o kelimeyi kullanmadan e, bahsedeceğim. Belirli çaylar var. Bunların içerisinde birazdan da değineceğiz. E, işte Medikal anlamda e, satılan e, laksatifleri, yani dışkı kolaylaştırıcı şeyleri, ama çayların daha çok içinde sinameki e, bulunuyor.
Oluyor, evet.
E, başka şeyler de var ama e, özellikle böyle bitkisel e, kökenli gıdalarla bu işi çözmek mümkün mü? Benim birkaç alternatifim olacak ama sizden yorumunu merak ediyoruz.
Şimdi e, çok fazla kullanımını önermiyoruz. Şimdi bağırsak hareketlerini bu e, sinameki tarzı e, bitkisel e, ürünler arttırabiliyor ama bir süre sonra vücutta bunlara direnç gelişiyor. Görüyoruz ki daha fazla daha fazla doza ihtiyaç oluyor. Bunun yerine papatya çayı, nane limon, ıhlamur, bu tarz çayları farklı farklı tüketebiliriz.
Ben üç şey buldum. Doğal laksatif olarak adlandırabileceğim. Birincisi sirke. Sirke neden faydalı?
Sirke doğal probiyotik zaten. Aslında iyi bakteriler içeriyor ve bağırsak floramızı düzenliyor. Antibiyotiklerle bozulan floramızı sirkeyle dengeleyebiliyoruz.
Onun dışında çok ilginç e, şey buldum. Yani chia tohumları buldum.
Tohumu, evet hocam.
Bu chia tohumları çok değişik bir özelliği var. E, bunlar böyle e, bir nemli ortam gördüklerinde veya bir sıvı gördüklerinde, süt olabilir, su olabilir, herhangi bir e, durumda e, içlerine çok ciddi bir şekilde sıvı çekiyorlar ve jölemsi bir hal alıyor.
Hal alıyor, evet hocam.
Bir baktım ki aslında iyi bir şey kaynağı, lif kaynağı.
Lif kaynağı.
Ondan sonra dolayısıyla mesela yani farklı bir şeyler yapayım, işte e, güzel bir atıştırmalık olsun veya bir salatamın yanında ekstra lif kazanabileceğim bir e, yapı olsun e, dersek o zaman böyle chia tohumlarından yapma şeyler e, kullanabiliriz. Sosyal medya hesaplarımızda bugün sizlerle paylaşıyor olacağız. E, belki ona da yorum yaparsanız bugünkü hediyelerimizden alabilirsiniz diyorum. Chia tohumlarıyla böyle enerji topları e, tasarladık. Aynı zamanda da e, bağırsak alışkanlığınıza da iyi gelecek. Dediğim gibi kendisi böyle e, sirkenin içine bile katsak birazdan göreceksiniz. Onu bile içine çekmiş olacak. Peki çaylar konusunda çaylarda da bir e, araştırma yaptım. Çok eski zamanlarda, yani e, benim için eski diyebilirim. Yaklaşık yirmi sene önce, e, on sekiz yirmi sene önce biraz kabızlık şikayetlerim oluyordu. O dönemde o çayların ilk çıktığı dönemlerdeydi ve açık söylemek gerekirse her gün kullanıyordum. Ondan sonra ve e, bir baktım ki yani onsuz bir hayat yaşayamıyorum. Sonrasında beslenme planımı değiştirdikçe, işte sağlıklı yaşam alışkanlıklarını hayat tarzım haline getirdikçe bu işi normal hale getirebildiğimi gördüm. Ancak e, doğrudan bağırsağa etki eden bir bitki karışımını kullanmaktan ziyade bağırsağa birazcık daha fayda, yani fonksiyonel bir gıda olabilir mi diye baktığımda hibiskus çayını e, buldum. Hibiskusun aslında çok güzel faydaları var. Bir e, doğal antibakteriyel, yani kötü mikropların vücudumuza uzaklaşmasını sağlayabiliyor. E. coli dediğimiz bağırsaktaki bakterimizin baskın halde olmasını birazcık daha engelleyebildiği için bağırsak mikrobiyatasına katkısından dolayı aslında Doğal bir laksatif olarak e, geçiyor. Kendisi bir laksatif değil. Ancak içtikten sonra yaklaşık bir, bir, her gün e, bir, bir hafta boyunca e, akşamları belki içerseniz ondan sonra bir rutine döndürme, bağırsak floranızı normal hale getirme gibi bir çabası e, ve uğraşı ve sonucu var diyebilirim. Peki şimdi, e, şimdi diyelim Ramazan dönemi bitti. Yani işte insanlar kaybettikleri bağırsak alışkanlıklarını tekrar nasıl kazanabilirler? Eskiden rutin bir şekilde her gün tuvalete çıkabilen bir kişi belirli bir dönemde kabızlık yaşıyorsa onu geri döndürmek için ekstra bir uğraş vermesi lazım mı? Veya kısa süreli tedaviler uygun mu?
Şimdi e, eğer e, önceleri bağırsak alışkanlığımız normaldi, bir süre kabızlık yaşadık. Sonra e, diyetimizi düzenleyerek ya da kısa süreli ilaç tedavileriyle de tekrar normale getirebiliriz. Şimdi çok uzun zamandır kabız olan insanların normal bağırsak alışkanlığını kazanması çok kolay olmuyor. Ama o zaman biz ilaç takviyelerini başlıyoruz. Sonra bir rutine oturttukça hastanın tuvalet alışkanlığını bu ilaç tedavilerini azalta azalta kesiyoruz ve hastamız normal tuvalet yapar hale geliyor.
Evet, o zaman ilaç tedavisi demişken herkes reçetesiz de kolaylıkla zaman zaman alabiliyor bu ilaçları. Biraz tanımak istiyorum. Arkadaşlarım hazırladılar. Birkaç e, şurup, toz vesaire, hap gibi örneklerimiz var. E, tabii hepsinin marka, model hepsini sakladık ama e, bağırsak için kullanılan e, ilaçlar bunlar. Bir sıvı parafin neden kullanılıyor?
Yine bağırsak, bağırsakta bir volüm oluşturuyor sıvı parafin. Yani aslında bir nevi zeytinyağı gibi nasıl bir volüm oluşturuyor? Sıvı parafindense zeytinyağı içelim daha faydalı.
Başka şekerli bir şurup var. Bu.
Evet.
Bu ne işe yarıyor hocam?
Şekerli şurup da yine bağırsağa su çekiyor. Bağırsak hareketlerini kısmi olarak arttırıyor. Çok mecbursak az miktarda tüketebiliriz. Azar azar e, başlarız. Sonra da bağırsak ritmimiz normale geldikçe keseceğiz. Uzun süreli kullanımını önermiyoruz.
Bazı işte tabletler e, olabiliyor. Bunları da biraz ayrıştırabilir miyiz? Yani hangileri daha güvenli, hangileri daha güvensiz? Böyle bir şeyimiz var mı?
Biz daha çok şunu tercih ediyoruz. Probiyotik ve lif karışımı olan tozları tercih ediyoruz. Bunları hastalarımız yoğurda katarak da tüketebilirler. Bağımlılık yapmaz, alışkanlık yapmaz. Sadece lif içerdiği için ve probiyotik içerdiği için bağırsak floramızı dengeliyor ve bağırsağa su çekiyor. Ne kadar gerekliyorsa, gerekiyorsa o kadar kullanabiliriz.
Tembelliğe yol açmaz. Zaten istediğimiz olan, yani bağırsağınızda eksik olan şeyi tamamladığı için.
Tamamlamış oluyor, evet. Bağırsağımızda eksik olanı doğal yöntemlerle tamamlamaya çalışalım. Ama yapamıyorsak probiyotik ve lif içeren tozları kullanabiliriz.
Peki, çok güzel. Şimdi bağırsağımız e, böyle bir e, tüp gibi. Şimdi bağırsağın içinde bağırsak sıvıları var, efendim toksinler var, belki yer yer bakteriler var, gıda atıkları var.
Ondan sonra bu şekilde ve bağırsağımızda adeta duruyorlar bunlar. Şimdi e, sadece e, işte dokulu lif olarak görmemek lazım. Dokulu ve dokusuz, yani suda çözünebilir ve çözünemez liflerin de belirli bir dengede olması gerekiyor. Evet, yani bu suda çözünemeyen bir lif. Değil mi?
Evet.
Yani burada görmüş olduğunuz gibi böyle saçaklı. Dolayısıyla dirençli lifler veya dirençli nişastalar da suda çözünemiyorlar. Bir hacim kazandırıyorlar. Ama asıl genleşmeyi diğer genleşmeyi de sağlayan ve bu suda çözünür ve çözünmeyenlerin de dengede olmasını sağlayan suda çözünür e, işte lifler. Mesela en basitinden meyvelerden elde edebildiğimiz e, pektin veya işte chia'da o jöl, jöleleşen kıvam nasıl kendisi içine çekiyor ve dokusu kayboluyor. İşte onun gibi. Dolayısıyla vücudumuza sadece saçaklı liflerin veya işte çözüne, çözünmez liflerin girmesi değil, aynı zamanda çözünebilir adeta bu renkte, çünkü gıdalarda kıvam arttırıcı olarak bile kullanılıyor. Onların da vücudumuza girmesi lazım ve bağırsaklarımızı adeta temizlemesi gerekiyor. Dolayısıyla hepsinin bir dengede olması lazım. Bu arada baktığımızda işte evet enginarda, brokolide, e, keten tohumunda, yulaf ezmesinde her ne kadar suda çözülmeyen lifler olsa da masanın diğer tarafına baktığımızda işte erikte, üzümde, kayısıda, sirkede suda çözünebilen liflerin de varlığı ve bunları bir dengede tutmamız gerektiği aslında sağlıklı yaşamın tamamen güzel de bir tabir belki ama adam gibi beslenme diyebiliriz. Yani bir dengede götürmek gerekiyor ve değerli hocamıza da çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.